Karadeniz 10. Kitap Fuarı 27 Eylül'de Samsun'da kapılarını açıyor. TÜYAP Tüm Fuarcılık Yapım A.Ş. tarafından Türkiye Yayıncılar Birliği İşbirliği ile düzenlenen Karadeniz 10. Kitap Fuarı, 27 Eylül 5 Ekim 2025 tarihleri arasında TÜYAP Samsun Fuar ve Kongre Merkezi'nde kitapseverlerle buluşacak. 2015 yılından bu yana bölgenin kültürel yaşamına önemli katkılar sağlayan fuar, bu yılda 400'e yakın yayın evi ve yüzlerce yazarı Karadeniz'in dört bir yanından gelen okurlarla bir araya getirecek. 9 gün boyunca gerçekleşecek panel, söyleşi, atölye çalışmaları ve çocuk etkinlikleri, her yaş grubundan okura zengin bir kültür şöleni sunacak. Bu yıl fuara olan ilginin daha da yüksek olması beklenirken, Samsun Yazarlar Derneği de 50'ye yakın yazarıyla etkinlikte yerini almaya hazırlanıyor. Samsun Yazarlar Derneği Başkanı Ahmet Seven, fuarın kente sağladığı fırsata dikkat çekerek şu açıklamada bulundu: Bugüne kadar fuara Samsun halkı büyük ilgi gösterdi. Bu yılda ilginin artarak çoğalacağını ümit ediyoruz. Samsun'umuz, kitap fuarı gibi anlamlı ve önemli bir organizasyona ev sahipliği yapmanın gururunu yaşıyor. Vatandaşlarımızın kitaplara gösterdiği ilgi, yayın evleri ve yazarlarımızı son derece memnun ediyor. Kamu kurum ve kuruluşlarımızın yanı sıra vatandaşlarımızın da bu fırsatı en iyi şekilde değerlendireceğine inanıyor, böyle başarılı bir organizasyonu Samsun'a kazandırdıklarından dolayı TÜYAP tüm fuarcılık yapımcılık yetkililerine teşekkür ediyoruz, dedi. TÜYAP Samsun Fuar ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşecek olan Karadeniz Kitap Fuarı 27 Eylül 5 Ekim 2025 tarihlerinde açık olacak.